Ortak Payda kanalından herkese merhabalar, ben Derya. Bu videomda sizlerle kelimelerin gücü ve hayatımıza etkileri konusunda konuşacağız. Ama öncelikle kendi kanalım olan Özgür Kız Derya kanalına abone olmanızı istiyorum. Üstte, köşede tam şu anda çıkan karta tıklamanız yeterli. Bu sadece birkaç saniyenizi alacaktır. Modern bilim henüz birkaç kelimenin gücü kadar etkili bir ilaç üretemedi. Sigmund Freud'a ait olan bu söz ne kadar da hakikatli bir söz değil mi? Evrende her şeyin bir enerjisi vardır. Bitkilerin, hayvanların, insanların, duygularımızın, renklerin, kelimelerin, yani her bir maddenin bir enerjisi vardır. Biz bu videomuzda kelimelerin enerjisi konusunu ele alacağız. Evet, kelimelerin enerjisi ne demektir? Kelimelerin enerjisi hayatımızda nasıl etkilidir? Bu soruların cevabını gelin hep beraber görelim. Ağzımızdan çıkan her kelime çok önemli. Kullandığımız kelimeler ve konuştuğumuz cümleler bizim bilinçaltımızın dışa vurumudur. Öyleyse aynı zamanda konuştuklarımız bilinçaltımıza yapılan bir telkindir. O zaman diyebiliriz ki yaşantımızı konuştuklarımız ve bilinçaltımız arasındaki döngü şekillendiriyor ve belirliyor diyebiliriz. Ağzımızdan çıkan her kelime çok önemlidir. Kelimeler bizim bilinçaltımızın dışa vurumudur. Aynı zamanda bilinçaltımıza yapılan birer telkindir. Öyleyse bilinçaltımız ve konuştuğumuz kelimeler arasındaki döngü bir şekilde bizim yaşamımızı ve hayatımızı şekillendiriyor diyebiliriz. Gün içinde konuştuğumuz kelimelere bir bakalım. Bizi sabote eden kelimeler mi, motive eden kelimeler mi? Şu an sarf ettiğimiz tüm kelimeler zamanla bilinçaltımız için bir telkin ve bir inanç haline dönüşür. Şu an konuştuklarımız da çocukluktan bu yana bilinçaltımıza yüklenmiş inançlardır. Şu an yaşadıklarımız da bilinçaltımızdaki bu inançlar ve konuştuğumuz kelimelerimizdir. Peki biz nasıl konuşuyoruz? Nasıl bir enerji yayıyoruz çevremize? Karşılaştığımız arkadaşlarımıza neler söylüyoruz? Halimize hatırımıza soran arkadaşlarımıza, dostlarımıza sürünüyorum, fakirim, param yok, e işte, yuvarlanıp gidiyoruz gibi düşük enerjili kelimeler mi kullanıyoruz? Yoksa zenginim, sağlıklıyım, muhteşemim, süperim mi diyoruz? Hangisi kulağa hoş geliyor acaba? Olumsuz ve negatif enerji içeren birinci gruptaki kelimeler mi? Yoksa gerçekten bilinçaltını bile dolduran, karşıdakinin ruhunu, kendi ruhumuzu dolduran ikinci gruptaki kelimeler mi?
Konuştuğumuz kelimelerin enerjisi nedeniyle bilinçaltı bizi zamanla konuştuğumuz kelimelere ve sözlere benzetmeye çalışacaktır. Çünkü bilinçaltının gerçeklik algısı yoktur. Ne duyarsa onu gerçek ve doğru kabul eder. Bilinçaltının iki görevi vardır. Birisi hayatımızı korumak, ikincisi bizi mutlu etmektir. Söylediğimiz kelimelerle ve söylediğimiz cümlelerle bizim mutlu olduğumuzu düşünen bilinçaltı o mutluluğu devam ettirmeye çalışır ve bizi ona benzetmeye çalışır. Yani ne konuşuyorsak onu yaşamaya devam ederiz. Bir insana kırk gün deli dersen deli olur, veli dersen veli olur. Öyleyse bizler çok büyük oranda konuştuklarımızı ya da işittiklerimizi yaşıyoruz diyebiliriz. Bilinçaltının gerçeklik algısı yoktur. O nedenle esprilerimize ve şakalarımıza da çok dikkat etmeliyiz. Seçtiğimiz kelimeler negatif enerjili, olumsuz kelimeler olmamalı. Dediğimiz gibi bilinçaltının gerçeklik algısı yoktur. Biz ne dersek onu doğru kabul eder. Bilinçaltının iki görevi vardır. Birisi bizim hayatımızı korumak, ikincisi bizi mutlu etmek. Söylediğimiz şeylerde, sarf ettiğimiz kelimelerde bizim mutlu olduğumuzu düşünür ve bizi o hayata benzetmeye çalışır. Hayatımız konuştuğumuza benzemeye başlar. Bu nedenle çok çok özenli olalım. Olumsuz kelimelerin yerine olumlularını ve yüksek enerjili, pozitif enerji olanlarını seçelim, koyalım. Aslında pek çoğumuz, yani gerçekten toplumumuza baktığımızda yanlış dua ediyoruz diyebiliriz. Dualarımıza bir bakalım. Tanıdık gelecektir belki bazıları. Allah'ım fakirlik verme. Allah'ım hastalık verme. Kaza bela gösterme. Görünüşte evet bunları verme diyoruz. Olmamasını istiyor gibiyiz ama kullandığımız kelimeler düşük enerjili, negatif enerjili, düşük frekanslı kelimeler olduğu için benzer enerjili olayları aktive edebiliyor. Bunların yerine Allah'ım sağlık ver, Allah'ım güzellik, zenginlik ver, Allah'ım iyilik ver gibi olumlu, pozitif kelimeler kullanabiliriz. Ben size şimdi desem ki, şu an gözlerinizi kapatın ve yeşil tüylü ineği düşünmeyin desem, pek çoğunuzun aklına şu an yeşil tüylü bir inek geldi bile, değil mi? Oysa ki düşünme demiştim. Düşünmemenizi istemiştim. Ne oldu? Kullandığım kelime hemen size yeşil ineği çağrıştırdı bile. Evet, bilinçaltı M, Ma gibi olumsuzluk eklerini de algılamaz arkadaşlar. Tıpkı çocuklarda olduğu gibi. Çocuklara da yapma, etme deriz ama sanki yap demişiz, et demişiz gibi davranırlar.
Zıplama düşersin deriz. Çocuk inadına zıplar ve düşer. Hem olumsuzluk o eki olan ma'yı anlamamıştır, duymamıştır, algılamamıştır. Hem de düşersin komutunu yerine getirmiştir. İşte bilinçaltını da bir çocuk gibi düşünmeliyiz. Kısa, net, söylemek istediğimiz mesajı direkt vermeliyiz. Dolambaçlı yollardan, mecazlı şeylerden anlamaz. Espri, şakayı bilmez. Sorularımıza özen gösterelim. Yine önemli bir nokta sorularımızdır. Sorularımızın cevaplarını hayat bize bir şekilde yaşatır. Neden olduğunu, nasıl olduğunu bize gösterir. Özellikle sorularımızın içerisinde küçücük de olsa eleştiri varsa. Bunu neden yapmış ki? İnsan bunu nasıl yapar? Ailesini hiç mi düşünmedi? Ve benzeri ve benzeri hafif eleştirel dozdaki sorular hayatta mutlaka karşımıza çıkacaktır. Unutmayalım, ayıpladığınla ayıplanmadıkça ölmezsin demiş atalarımız. Onun için kimseyi kınamamaya, kimseyi ayıplamamaya dikkat edelim. Bu bir yerde karşımıza çıkabilir. Soruların güçlü enerjileri vardır dedik. Öyleyse biz bu soruları olumlu şekle çevirmeye dikkat edelim. Mesela bir sıkıntıyla karşılaştık. Bu sorunu nasıl çözebilirim? Ya da bu sorunu nasıl fırsata çevirebilirim? Bundan daha iyi duruma nasıl geçebilirim? Bundan rahata nasıl çıkabilirim? Gibi olumlu sorularla sorunumuzu çözmeye çalışalım. Kimseyi eleştirmeyelim. Evet, sorularımızın enerjileri yüksek. Tıpkı korku enerjisinin ve merak enerjisinin yüksek olması gibi. Duygularımıza, kelimelerimize, sorularımıza azami dikkat edelim. Ama ve sadece. Bir başka önemli kelime çifti ise ama ve sadece kelimeleridir. Ama kelimesi çok önemli bir role sahiptir. Cümlede kullanıldığı yere göre cümleyi negatif ya da pozitif anlamlı hale getirebilir. Bilinçaltımız cümlede amadan sonrasına odaklanır ve onu kabul eder. Ama kelimesinden önceki kısmı görmez bile. Öyleyse cümlede ama kelimesinden sonraki yere pozitif kelimeleri, pozitif enerjili kelimeleri kullanalım. İlla ki negatif enerji kullanacaksak bu kelimeleri ama kelimesinden önceye koyalım. Hemen bir örnek verelim. Bir çocuk var karşımızda ve biz bununla konuşuyoruz. Çok zekisin ama çalışmıyorsun. Nasıl bir etki bıraktı sizce? Şimdi bunu olumluya dönüştürelim. Çalışmıyorsun ama çok zekisin. Şimdi başka bir örnek verelim. Yine aynı çocuğu karşımıza alalım.
Seni seviyorum ama beni çok üzüyorsun. Hemen olumluyla değiştirelim. Beni çok üzüyorsun ama seni seviyorum. Öğretmen olan arkadaşlar bilirler. Yıllar yıllar önce müfettişler sınıflara teftişe gelirlerdi ve öğretmen arkadaşa bazı tavsiyelerde bulunurlardı. Önce çok güzel öğrencileriniz var, çok emek vermişsiniz, sınıf düzeniniz harika, överler, överler, överler. Ama öğrencileriniz söz almadan konuşuyorlar. Bakın, küçücük bir eleştiri amadan sonraya geldiği için öğretmen arkadaşımız oraya takılır kalırdı. Oysa ki eleştiriler ne kadar olursa olsun amadan önceye koyup amadan sonraya bir cümle güzel, pozitif enerjili kelimeler kullansaydı çok daha farklı bir etki bırakabilirdi. Diğer kelimemiz ise sadece kelimesi. Sadece kelimesi kendinden sonra kelimeleri küçültür, önemsizleştirir. Ekonomimiz çok güzel. Sadece elektrikte küçük bir fiyat değişikliğine gittik. Cümlesi sadece kelimesinin anlamını ve önemini göstermeye yetiyor değil mi? Söz ola kese savaşı, söz ola kestire başı demiş Yunus Emre. Ne kadar da güzel ve manalı söylemiş değil mi? Demek ki söz ile, kelimelerin gücüyle yapılmayacak, yaptırılamayacak hiçbir iş yok diyebiliriz. Tatlı dil yılanı deliğinden çıkarır demiş atalarımız. Sanki kelimelerin enerjisini ve gücünü biliyorlar gibi değil mi? Peki Mevlana bu konuda ne demiş? Dünyada olabilecek her bir olay için sayısız ihtimal uyur. Siz konuştuklarınızla bu ihtimalleri uyandırırsınız. Güzel kelimeler kullanın ki güzel ihtimaller uyansın. İşte insanın kadere müdahalesi buradadır. Ne kadar muhteşem bir söz söylemiş değil mi? Ve kelimelerin enerjisi deneyle ispatlanıyor. Japon bilim adamı Masaru Emoto'nun yaptığı su deneyini hepiniz duymuşsunuzdur. İki farklı kaba aldığı suların bir kabına güzel, pozitif enerjili kelimeler söylüyor, bir diğerine negatif enerjili, kötü, çirkin kelimeler kullanıyor. Belli sürenin sonunda güzel kelimeler söylediği suyun yapısını inceliyor, kristallerinin pırıl pırıl ve düzgün şekiller aldığını gözlemliyor. Kötü kelimeler kullandığı suyun yapısının ise kristallerinin şeklinin bozulduğu ve karardığını görüyor. Benzer deneyin pirinçlere yapıldığını da duymuşsunuzdur.
İnsanın aklına geliyor değil mi? Annelerimizin, büyük annelerimizin oturduğu yerlerde, mevlütlerinde, dualarında bulundukları ortama su ve pirinç koyduklarını, sonra da bunları oradakilere yedirip içirdiklerini düşündünüz değil mi? Evet, İnsana önceleri batıl inanç gibi geliyor. Fakat kelimelerin enerjisinden onlar haberdar mıydı diye soruyorum şimdi. Yoksa kadim bir bilgi vardı da kaybolan o bilginin sızıntıları, kalıntıları mı bunlar acaba? Öyleyse bu bilgileri özdeşleştirdiğimizde insanın aklına hemen şu soru da geliyor. İnsan dörtte üçü su olan bir varlık. Suya bu kadar etki eden kelimeler insana nasıl etki ediyor acaba? Kelimelerle sağlıklı olmaya ne dersiniz? Fizyolojik ve psikolojik sağlığımız açısından da kelimeler son derece önemli. Hekimlerin pek çoğunun moralini yüksek tut, kafana bir şey takma, stres yapma dediklerini duymuşsunuzdur. Pek çok hastalığın temelinde bu olumsuz duygular olduğuna göre kullandığımız kelimeler, söylediğimiz sözcükler moralimizi yükseltmede veya moralimizi düşürmede oldukça etkilidir sanırım. Bir insan düşünelim. Sürekli ayağım ağrıyor, başım ağrıyor, dizim ağrıyor, karnım ağrıyor dediğinde nasıl bir psikoloji içerisine girer ya da çevresindekileri nasıl bir psikoloji içerisine sokar? Veya bir kişinin harikayım, sağlıklıyım, muhteşemim, süperim dediğini düşünelim. Kendini her daim süper hissedecektir ve çevresindekiler de her zaman onun süper ve muhteşem olduğunu düşünecektir. Cümlelerimizde zaman kipi. Kullandığımız kelimelerin ya da cümlelerin zaman kipleri de çok önemli. Mesela geleceğe ait ya da henüz olmamış şeyler için kullandığımız kelimelerdeki cek, cak ekleri gerçekten çok önemli. İleride mutlu olacağım, ileride sağlıklı olacağım, gelecekte zengin olacağım, olacağım. Bu henüz olmadığımızın göstergesi, yani yokluk bilincinde, kıtlık bilincinde olduğumuzun göstergesi ve bilinçaltımız şu an o yokluk ve kıtlık bilinci içerisinde mutlu olduğumuzu kabul eder ve bizi o dairede tutmaya çalışır. Bir önemli kelime de istiyorum kelimesi. İstemek de şu an ona sahip olmadığımızı gösterir ve şu an sahip olmadığımız o yokluk içerisinde bizim mutlu olduğumuzu düşünen bilinçaltımız yine bizi o dairede tutmak için çabalar. Bunun yerine şu an çok sağlıklı bir hayata sahibim. Şu an çok zenginim. Şu an çok mutlu bir hayatım var, şükürler olsun diyebiliriz. İlla ki olumsuz kelimeler ya da cümleler kullanacaksak bunları geçmiş zaman kipiyle kullanabiliriz.
Çok sıkıntılar yaşadım ama her şey yoluna giriyor. Giriştiğim işlerde başarısız oldum ama önüme yeni fırsatlar çıkıyor cümlelerinde olduğu gibi. Kelimelerin gücünü anlamadan insanların gücünü anlayamazsınız demiş Konfüçyüs. Öyleyse gelin kendi gücümüzün farkına varalım. Silkinip kendimize gelelim. Kullandığımız kelimeler, cümleler, düşüncelerimiz ve davranışlarımızı hep olumluya dönüştürelim. Kullandığımız her kelime bir kapının anahtarı gibidir. Gelin mutluluğa, huzura, sağlığa, zenginliğe kapı açalım. Videomu beğendiyseniz beğeni tuşuna basınız. Ortak Payda kanalına abone olup yeni gelen videolardan haberdar olmak için bildirim tuşunu açınız. Videolarımızı sevdiklerinizle paylaşınız. Sevgiyle, mutlulukla, sağlıkla kalınız. Hoşça kalınız.